Günaydın güzel ülkem Türkiye'm. Tarih 2 Ocak 2021. Yılın ikinci günü, yaşam mimarlarımızda ikinci konuğum. Kendisi sahnelerin ve stüdyoların muhteşem performansı, sanatçı bir kişilik. Kendisi bir eğitmen, kendisi bir öğretmen. Akdeniz Üniversitesi'nde akademisyen. Hocam, dostum, arkadaşım İsmail KARAYÜN. Arkadaşım, dostum, hoş geldin. Davetimi kabul ettin.
Hoş bulduk.
Kimilerinin yılın ikinci gününde belki halen yatakta, belki de kahvaltı sofrasında olduğu saatlerde benimle berabersin. Çok teşekkür ediyorum öncelikle yılın ikinci gününde bu saatte benimle bir arada olduğun için. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Ya seve seve ne demek, sen aradın, istediğin bir şey. Tabii ki de seni asla kırmam biliyorsun. Çünkü çok uzun zamandır tanışıyoruz. Bir sürü şey paylaşıyoruz, konuşuyoruz. Ve çok güzel bir iş yapıyorsun. Çok keyifli şeyler yapıyorsun. Öğrencilere yönelik harika şeyler yapıyorsun. Bu kapsamda da tabii ki de destek olmayı her zaman can gönülden isterim. Valla güneşli bir Antalya sabahı. Yeni yıla bayağı güneşle başladık. Buradan da size o sıcaklıkları gönderelim ki galiba orada da hava bayağı iyi bir şekilde görünüyor.
Bakıyorum gün aymış, gün doğmuş, gün aymış.
Açık.
Yani <laughs> normalde kar yağsın diye beklerdik. Hani her yıl başında böyle kar yağar, her taraf bembeyaz olurdu.
Öyleydi eskiden ya. Gerçekten balkondan kar izlerdik. Artık hiç öyle bir şey yok. Gerçi Antalya'da zaten yok da.
Ama en azından tepelerde <laughs> vardı. Yükseğe çıktığın zaman kar olurdu.
Tepelerde var işte, buraya da ayazı iniyor. <laughs> Tuhaf bir şey yaşıyoruz.
Ve ben hani Akdeniz'in kar şerbetini mesela çok severim. Yani bir şey.
Ya aynen. Aynen ama ne yazık ki onlar da artık biraz mahrum kalmış vaziyetteyiz. Nasılsın?
Maalesef.
İyi misin? Nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Yeni yılda LojiTv olarak yeni projelere imza atmaya çalışıyoruz.
Harikasın.
Yeni çalışmalarımız, yeni planlarımız var.
Hı hı.
Arkamızda sağlam bir ekip var. Bir şeyleri canlandırmaya, hayatın akışını hızlandırmaya çalışıyoruz. Bizim de hızlı bir şekilde yapacağımız bu kısa yayınımızda 10 dakikalık bir süremiz var. Kendime 3 dakika, sana 7 dakika biçtim.
Tamam.
Hemen saatime bakıyorum. 13, evet, 04. O sebepten dolayı tam 8 dakikamız olduğunu farz ediyorum. Dostum, Hemen sana tek bir soruyla yayınımızı kapanışa kadar ulaştırmak istiyorum.
Buyurun.
Şöyle ki, biliyorsun hepimizin hayat çizgisi anne karnından itibaren başlıyor.
Peki.
Ve her çocuk ve her insan anne karnından itibaren 0-5 hatta 0-7 yaş aralığında hayatının ve karakterinin temelini atmış oluyor.
Hı hı.
Çünkü ebeveynlerinden birçok şeyi almış oluyor. Ancak orta ve lise döneminde ergenlik çağına gelmiş, ergenlikten tam çıkmış ve çıkmak üzereyken veya yeni çıkmışken tak diye sizin karşınıza dikiliyorlar. Üniversite hayatı başlıyor. Birçoğu ne yapacağını bilmiyor. Birçoğunda bir heyecan, bir korku, farklı bir dünya. Tamamen farklı bir dünya. Ve sen benim için bir yaşam mimarısın. Niye? Çünkü sen bir eğitmensin.
Teşekkür ederim.
Çünkü sen bir akademisyensin. Neden? Çünkü sen o gençlerimizin hem annesi, hem babası, hem yoldaşı, hem arkadaşı, hem dostu, hem önderi, hem de yönderi oluyorsun. Ve senden ricam, karşına geldikleri an itibariyle öğretim sürelerini tamamlaya kadar kendileriyle ne yaşıyorsun, kendilerine nasıl bir önderlik ve yönderlik yapıyorsun, nasıl bir yol haritası çiziyorsun, onlara vermiş olduğun destekleri bir yaşantından kesitlerle bize anlatabilirsen çok sevinirim.
Hı hı. Vallahi öncelikle çok teşekkürler. Yani programı açarken de zaten çok güzel şeyler söyledin.
Sağ kelim göründü.
<laughs> Ya bu aslında <laughs> bu sormuş olduğun soruya mesela yanıt verme kısmını hani ben kendimce anladığım kadarıyla söyleyebilirim.
<laughs>
Aslında mesela öğrencilerden birkaçını alıp hani bu soruyu onlara sorsam benim için belki daha keyifli şeyler de duyabiliriz. Çünkü böyle hani sanki kendimi anlatıyormuş veya böyle övüyormuşçasına bir noktaya kadar kötü anlaşılmak da istemiyorum. Ama elimden geldiğince samimiyetle cevap vereceğim. Şimdi şöyle, sonuçta doğduğumuz zaman hakikaten belirttiğin gibi aslında herkes çok şekilsiz bir hamur.
Lütfen.
Ne olacağını bilmiyorsun, nasıl mücadele edeceğini bilmiyorsun, neye nasıl davranman gerektiğini bilmiyorsun. Şimdi üniversitede öğrenciler ilk geldiği zaman zaten birinci sınıfa geldiklerinde aslında baktığın zaman hala o lise hali devam ediyor. Hep şunu soruyorum ilk dersimize daha. Öncelikle zaten tanışma ilk hafta. İşte adın ne, nereden geldin, burada mı yaşıyorsun, hangi ildesin, ailenle misin falan filan.
Evet.
Bu bölümü gerçekten isteyerek mi seçtin? Benim burada en çok üzüldüğüm nokta aslında burada başlıyor. Hocam puanım dedi buna yetti. Ya da mesela kim istiyor ki şimdi bizim bölüm Türkiye'de yaklaşık 6 yıldır tercih birincisi puan olarak.
Doğru.
Tabii burada okulun 7+1 eğitim sistemi olması, yani 7 yarı yıl okulda eğitim, son yarı yılda tamamen iş yerinde eğitim olmasının da çok büyük etkisi var. Ama bir diğer konuda okulun Antalya'da olması. Çünkü çocuklar hem burada gezebiliyorlar, tatil yapabiliyorlar, hem de aynı zamanda da burada işte eğitim alabiliyorlar.
Evet.
Ama şimdi puanım ona yetti ve onun için geldim cümlesini duyduğumuzda bu beni çok ürkütüyor, üzüyor.
Peki bundan sonraki hayat amacın ne? Bilmiyorum. Aslında bize de yine hamur vaziyetinde gelen bir gençlik var. Çünkü ilkokul, ortaokul ve liseye baktığınız zaman hepsi müfredat içerisinde eğitim alıyor. Ama üniversitede belirli bir müfredatla aslında ilerlemiyorsunuz. Sınıfın durumuna bakıyorsun, çocuklar bir şey anlamadıysa onunla ilgili daha farklı örneklendirmeler yapman gerekiyor. Bir kere sektörün adım attığı bir aşamaya geçmiş oluyorlar.
Evet.
Artık mesela bir yöneticiyle tanışıyorlar. Mesela sen de bizim etkinliklerimize geldin kaç kez. O kadar verimli oldu ki iyi ki de geldin. Dolayısıyla da birinden profesyonel bir bilgi akışına sahip oluyorlar, fikir alışverişi yapıyorlar, kafalarında projeler var, bunları somutlaştırmaya çalışıyorlar.
Doğru.
Kısaca burası artık böyle bir suyun musluğu açtığın anda bir anda bir boşaldığı ve çoğaldığı bir nokta haline geliyor. Ama işte burada onu iyi yönetebilmek lazım. Hani bunu başarabiliyorsak eğer akademisyenler olarak ne mutlu. Ama tabii bunda herkesle aynı şekilde başarıya ulaşamayabiliyorsun. Çünkü öğrencinin de kendi içinde belli bir ideali olması gerekiyor. Mesela bir öğrencim vardı, bana şey dedi ya, ilk birinci sınıfta da ben şu firmada çalışacağım.
Evet.
Ve dördüncü yıl bittiğinde o çocuk o firmada çalışıyordu. Çünkü buna ilişkin kendini kamçıladı. Bununla ilişkin sürekli kendilerine yatırım yaptılar. İşte öğrenci kulüplerinin olması, oralarda yer almak, orada belli faaliyetlerde bulunmak, elini taşın altına koyabilme becerisine sahip olmak aslında herkesi çok güçlendiriyor. Hep söylediğimiz şey şu, mesleki bilgiyi her türlü alırsınız.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani okuldan çıktıktan sonra işe girdiğiniz zaman iş ortamı çok ayrı bir ekol. Evet, biz burada size hep olması gerekeni anlatıyoruz ama iş ortamında çok farklı nüanslar var. Incoterms bile mesela konuşurken teslim şekillerini işte şu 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 olmalı. Ama bir bakıyorsun bir Incoterms kullanılıyor sektörde. Bir şey hiç alakası yok. Ama hani bunu alıcı ödüyordu. Öyle bir şey yok çünkü arada centilmenlik anlaşmaları var.
Evet, evet.
Görünmeyen bağlar var. Bunu orada öğreneceksin. Dolayısıyla üniversite eğitimi tamamen bir blok olarak size bir kapsül şeklinde aslında bilgiyi vermiyor. Sadece nasıl düşünmen gerektiğiyle ilgili seni eğitmeye çalışıyor. Böyle bakmalısın. Ya da böylesi daha iyi olabilir.
Çok doğru.
Ama işte orada karşılıklı etkileşimin çok ciddi anlamda önemi var. Yani ben konuyu anlatırım, okey. Ama karşıdaki öğrencinin de hakikaten bununla ilgili beni zorlaması beni çok mutlu ediyor. Soruyor mesela ya, yani bu ne? Diyorum ki bilmiyorum. Bunu söylemek de çok önemli bir şey. Haftaya sen de çalış, ben de çalışayım. Derste birlikte bunu tartışalım. Bunu çok fazla yapıyorum. Çünkü her şeyi bilemezsiniz ama her şeyi öğrenebilirsiniz.
Doğru.
O da işte birlikte entegre bir şekilde ilerleyen güzel bir süreç. Vallahi biz neler yapıyoruz? Öncelikle hani şunu söyleyeyim. Söylediğin gibi açılışta, evet müzikle de uğraşıyorum. Müzik benim çocukluğumdan beri hep hayatımda olan bir şey. En büyük hayallerimden bir tanesi de bir akademisyen olmaktı. Çok şükür ki oldu. İkincisi de müzisyen olmak.
Çok güzel.
Olmak için çabalıyorum. İşte bir albüm yayınladım falan filan. Bunlar tabii hayatta benim kendi hobilerimle ilgili kısımlar. Ama Daha Perşembe günü uzaktan eğitim dersimizi yaparken bir öğrencimizin annesi yayına geldi. Dedi ki ben de dersleri arka kanepeye yatıp dedi dinliyorum dedi. Çok dedi mutlu oluyorum ve hani sizin dedi müzikle ilgili dedi yapmış olduğunuz şeyler, işte sanatsal dedi paylaşımlarınız, çocuklara olan dedi ilginiz beni o kadar dedi mutlu ediyor ki benim çocuğum bu şekilde kendine dedi gelebildi dedi. Bu bizim görmediğimiz etkiler. Hani hayatımızda sen de mesela dalgıçlıkla uğraşıyorsun, bisikletin var bak arkada görünüyor, dünya kadar şey yapıyorsun.
Evet.
Bir yandan mesleki anlamda yaptığın çok güzel işler var. Ama işte bunlar birbirini bütünleşip desteklediğinde bu enerji karşı tarafa da geçiyor. İster istemez birinin hayatına hakikaten dokunmuş olabiliyorsun. Mesela konser yapıyoruz. Öğrencilerden bir tanesi cümbüş çalıyordu. Akşam dedim cümbüşünü kap gel konsere.
Harika.
Gerçekten evet dedim. Hatalar olsun, hiç prova yapmayalım, hiç problem değil. Oturduk, güzelce de çaldık, söyledik. Ne oldu? Şimdi o çocuk artık biliyor ki bunu da yapmanın güzel bir tarafı var. Her şey iş demek değil. Bunu hep söylüyorum. Ben oturup, evet, özgüven sahibi oluyor.
Ve özgüven sahibi oluyor.
Bir de kendini topluluğun önünde ifade etme becerisini de kazanması gerekiyor. Bu hepimizde çok eksik olan bir şey aslında baktığında. Ama bunu işte yavaş yavaş üzerimizden atmamız gerekiyor. Hep sınıfta böyle en arkada oturan öğrenciler var. Hiç konuşmazlar. Hiçbir şeye katılmaz ama o çocuklarda çok acayip cevherler var. Şimdiye kadar burada Lojistik Derneği'nde Antalya temsilcisi olduğum için mesela çok fazla sayıda sempozyum yaptık, ulusal kongreler yaptık, ona paneller yaptık ve ben her zaman şunu tercih ediyorum. Meslektaşlarımla tabii ki de çalışıyorum ama asıl buradaki en önemli çalışma motivasyonum hep öğrenciler. Onlarla birlikte biz hep organizasyonu yapıyoruz. Çünkü onların kendilerini ifade edebileceği, sorumluluk alabilecekleri, ya bu konuda da sen karar ver cümlesini ona kurmanız gerekiyor. Çünkü hiçbirimiz böyle doğmadık zaten.
Çok doğru.
Ben öğretmen olarak doğmadım ya da sen sektörde uzman olarak doğmadın ama kendimizi bir şekilde geliştirmeye çalıştık. İşte biz onlara bu alanları yaratmak üzere aslında bu işi yapıyoruz. Ben çok mutluyum. Sektörde çalıştığım dönemde hep amacım buydu. Bir gün akademiye geçmek ama sektörü görerek akademiye geçmek. Çünkü sektörün dinamiği çok farklı.
İşte. Evet.
Dolayısıyla da hani elimizden geldiğince işte kulüplerle, ondan sonra etkinliklerimizle bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım onlara da faydalı oluyordur bunlar. <laughs>
<chuckles> Süremiz ya zaman öyle bir akıp geçiyor ki hani seni susturmak istemiyorum. Çok güzel konuşuyorsun, anlatıyorsun. Hani ben de çok şey söylemek, anlatmak istiyorum ama formatımız 10 dakika.
Teşekkür ederim. Tamam, bitti mi süremiz?
Okey.
Maalesef, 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 maalesef.
<chuckles>
Çünkü eğer 10 dakikayı aşarsam arka planda birlikte çalıştığımız arkadaşım beni <chuckles> o sebepten dolayı.
Tamam, nasıl istersen. Okey. Çok güzel konuştuk bence. Çok keyifli konuştuk. Çok teşekkür ederim.
Aynen öyle, aynen öyle. Başka bir program yapacağız, başka bir yayın yapacağız seninle.
Tamam.
Hatta ve hatta bunu seninle Instagram'dan canlı yapalım ve gençlerimizle sohbet edelim.
Yapalım.
Hani biraz önce söyledin ya, bir de onlara sormak lazım. Bir de onlara soralım.
Bir tane özel Instagram hesabı açtım. Lafı çok uzatmayayım. Orada sadece öğrencilerin içine dahil olduğu gizli bir hesap bu.
Estağfurullah.
Hatta orada bazen konukları falan da şimdi alıp derslerle ilgili konuşmak istiyoruz.
Hı hı.
Orada yapalım. Çünkü orada sadece öğrencilerim var. Hep birlikte platform oluşturalım.
Hiç nasıl istersen, nasıl istersen öyle yaparız.
Süper olur. Tamam.
O zaman dostum tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Harika.
Bu güzel bir günde, bu güneşli havada, yılın ikinci gününde ikinci konuğum oldun.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Harikasın.
Çok sağ olasın.
Ağzına sağlık.
Sen de öyle. Emeklerine sağlık.
Çok çok sağ ol. Yapacak olduğumuz yayını sonrasında konuşmak üzere.
Tamam.
Ben her zaman söylediğim gibi sağlıkta kal, güvende kal, hoşça kal diyorum.
Sen de öyle. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak.
<chuckles> Sen de öyle.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Çok teşekkürler. Bay bay.